Merhabalar, İpek Çaldemir Çalışkan ben. Değerli katılımcılarımız, aromaterapide distilasyon yöntemleri ve bitkisel preparatlar eğitimimizin içeriğinden bahsetmek istiyorum size. Aromaterapiye bir giriş, aromaterapinin ne olduğunu, tarihte biraz yerini sizlere anlatıyoruz. Distilasyon yöntemleri çok önemli. Aromatik öz yağların nasıl distile edildiği, su, buhar damıtma, solventle çözme, efendim bir takım farklı vakum yöntemi, mikrodalgalama yöntemi, süperkritik yöntemi gibi pek çok farklı distilasyon şeklini, konkret nedir, absolüt nedir, karbondioksit uygulaması ve çözücüsü nedir gibi pek çok distilasyon yönteminden bahsediyoruz. Bunların bilgilerini aktarıyoruz size. Amflorajın ne olduğunu dile getiriyoruz. E, nihai ürünler nasıl elde edilebiliyor onları söylüyoruz ve ardından da e, bitkisel preparatlar bölümünde de e, bir maserasyon yağı nasıl yapılır, şifalı bir yağın içine şifalı bir ot basılması nasıl yapılır, bunun yöntemleri, merhem, macun, lapa, e, gliserat, tentür e, gibi bir takım bitkisel preparatların e, yapımı ve bilgisini size aktarıyoruz. En son olarak da aromatik öz yağların e, tabii ki gerçeklik testleri olabilir mi? Biz bunu anlayabilir miyiz? Onlarla ilgili biraz bilgi aktarıyoruz ve tahşiş, yani aromatik öz yağ yerine e, konulan ve öyle satılmaya çalışılan durumlar ki bunlar bizim bilmemiz açısından çok önemli. Bu bilgileri sizlerle bu eğitim modülünde paylaşıyor olacağız. Görüşmek üzere.